Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle bir de ne yapıyoruz? Yedekleri kaldırıyorum. Çünkü yeni yüksel.
Bir dakika ben Şimdi sen otomatik oynuyorsun lan.
Ne? Ne dedin, ne dedin?
Ben şimdi senin maçındayım. Sen otomatik oynuyorsun.
Evet. Benim gerim kaç? Daha benim gerim niye 96 ya?
Uy, posa bak. Hoppa.
İlan sen maçtan çık.
İnternet. Aa,
Maçtan niye çıkmıyorsun?
Efendim. Ne? Allah. Ne?
Ne oldu?
Oha, böyle iş mi olur abi?
Ne oldu ki? Ne oldu ki?
Oha! Benim kaleci çıktı çıktı aldı. Sonra gitti şey yaptı be. Ne? Oha, Fernandes, sen bunun topu nasıl bu bunu Fernandes bu boşa çıkart bunu.
Sıra.
Mbappe son anda. Ne?
Dur. Video sonunu yapacağım.
Oha! Lan penaltı kazandınız. Otomatik oyunda beşlikten geçirdi kaleciye.
Gol mü?
Evet, penaltı.
Oy! <laughs> Arkadaşlar, kuzenimle vs atmamı istiyorsanız bu videoya 2 like gelsin yeter. Hadi bay bay.